Merhabalar Jin TV izleyicileri. Bu hafta Kadıköy'ün en renkli sokaklarından birine konuk oluyoruz. Mümkün Dükkan'a geldik. Mümkün Dükkan'da neler var, nedir burası, ne değildir? Bu soruların cevabını Defne Yüreğir'den alacağız. Biz çok merak ediyoruz ve hemen başlayalım diyoruz. Ve geldik Mümkün'e. Tatlı bir sonbahar gününde dedik içeriye artık sıkışmayalım. Bu son güzel havaların keyfini çıkartalım. Dışarıya oturalım, böyle güzel güzel sohbetimizi yapalım dedik. Öncelikle Defne Yüreğir, çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için.
Hoş geldiniz.
Sizin mümkün hikayenizle başlayalım isterseniz. Defne Yüreğir kimdir? Nasıl mümkünle buluştu?
Aslında şöyle başladı. Ben yıllarca öğretmenlik yaptım. Özel kurumlarda yaptım. Felsefe öğretmeniyim, rehber öğretmenim aslında.
Hı hı.
Bir süre sonrasında o kurumsallık ve sıkışmışlık biraz yordu. Hem süreç içerisindeki insanların durumu, atılanlar, işte değişen pozisyonlar çok yordu.
Hı hı. Hı hı. Bir de özel kurumlarda çalışmanın da ayrı bir zorluğu var değil mi?
Tabii.
Farklı sorumluluklar var.
Evet.
Belki atanamamış olmanın getirdiği bazı...
Problemler var. Ben atanmaya çok çalışanlardan değilim işin aslı.
Aynen öyle. Hı hı.
Çok oraya da çok girmek istemedim devlet kurumuna ama şöyle diye düşünüyorum. Yani aslında herkesin sıkışmışlığı var. Herkes bir yol aramaya çalışıyor. Belki o süreçte benim işte bir çocuk yapma dönemim oldu. 2-3 yıl boyunca işte o alandan uzaklaştım. Biraz fazla okuma yaptım. Fazla okuma yapınca da bir daha galiba <laughs> oralara dönme duygumu azalttım falan şeklinde.
Hı hı. <laughs>
Benim için burası bir kaçış çizgisi aslında. Yani ismini koyarken de aslında öyle dedim.
Hı hı.
Belki mümkün olur diye.
Hı hı.
Olmazsa da olmaz diye düşündüm. Hepimiz deniyoruz.
Ne kadar güzel değil mi? Belki mümkün olur. Mümkün olursa mümkün olur.
Evet.
<laughs>
Yani gerçekten üzerine düşündüğüm, hatta belki birçok okumada rastlaştığım bir şey.
Hı.
Yani işte başka bir dünya mümkün, başka bir annelik mümkün, başka bir aşk mümkün, dostluk mümkün. Hani bize çok mümkün olmadığının anlatıldığı bir dünyada bir şeylerin mümkün olduğunu en başından benim küçük dünyamdan başlayıp belki yayılabilecek bir duygu olarak söylüyorum.
Başka insanlara da dokunarak.
Evet. Ben zaten şey diye düşünüyorum, yani kişisel deneyimlerimiz de kendimiz içerisinde politik eylemliliklerdir. Bu da belki de işte kendi hayatımın politikleşmesi gibi bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi belki olmayacak ama olmasa bile bir daha deneriz. Bir daha başka bir şekilde mümkün dünyalar yaratmaya çalışırız.
Mümkün olana kadar.
<laughs> Mümkün olana kadar, evet ya. <laughs> Bu bir yol, evet.
<laughs> Kesinlikle çok güzel. Peki Mümkün'ün içeriğini nasıl oluşturdunuz?
Şöyle oldu aslında. İlk başta dükkanı bulduk. Sonra ne yapabiliriz diye düşündük. İşte bazı arkadaşlarımız var. Burada kadın emeği çok fazla.
Hı hı.
Onlar yapıyorlar, ben satıyorum aracı gibi.
Hı hı.
Çoğunlukla işte ev işleri yapan kadınlar oluyorlar bunlar. İşte takı yapanlar var, işte örgü örenler var, çanta yapanlar var. İşte deri işleri yapan arkadaşlar var.
Hı hı.
Onların birazcık toplayarak hem onların işte el emeğini değerlendirebileceğim hem de işte kendimin işte dükkanı döndürebileceğim bir noktada buluşturmaya çalıştım. Aslında çok deneyimlerimiz oldu şu süreçlerde. İşte kooperatifler oldu, bambaşka şeyler oldu.
Hı hı. Evet.
Bir dönem yine işte bu kolektifler noktasında bayağı çalışmalarımız oldu. Bazıları yürüdü, bazıları yürümedi ama ben işte her seferinde bir daha yeniden toparlanıp denemek taraftarıyım mümkün olana kadar.
Hı hı.
O yüzden bir daha denemeye karar verdim. Ve tabii ki kadınlarla ortaklaşmak benim için daha rahat bir durum. Çünkü hem uzlaşması daha kolay.
Evet.
<laughs> Evet, ticari ilişkinin yanında bir duygunun da girdiği dünyalar ve ben arzuladığım dünya, mümkünler dünyası zaten biraz duygular dünyası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani ortaklaşılabilen, paylaşılabilen, işte bir şeylerin ve bir duygunun devam edebilmesi için. Çünkü duygular şu anda bence benim tanımımca çok sert geliyor, herkese sert geliyor. Yaşam koşulları, bir yandan kadınlık halleri, bir yandan işte artık eril dünyanın çok fazla üzerimize gelmesi. Gerçekten de biz de sürekli olarak bir o cenderenin içerisindeyiz.
Hı hı.
O cendereden çıkış yollarını ben kendim bireysel olarak böyle buluyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu işte birileriyle ancak ortaklaşılarak olabileceğini düşünüyorum ve sadece burası için de değil, bütün her şeyle ilgili böyle ortaklaşılarak olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani en küçük ilişkimiz de öyle, yani dostluk ilişkimizden işte ticari ilişkimize kadar. Bazı insanlar şey diyorlar mesela, ortaklı olduğunda işler sarpa sarıyor.
Hı hı.
Ben inatla her şeyin ortaklaşılması taraftarıyım. Yani olabildiğince güzel duyguların da işte ya da ortaklaşmanın hazzının, arzunun bu tarafa doğru ilerlediği bir duyguyu üretmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü bizde sürekli şöyle bir şey var. Yani belki 80'lerin çocuklarının olmanın da etkisi, işte hep kendi bacağımızdan asılacağımız, işte birlikte bir şey yapılamayacağı, işte sürekli kötü bir dil dolaşıyor yani ortalıkta hep bir kötü dil dolaşıyor.
Böyle bir, evet. Hı hı.
Ben evet kötü bir dil var, evet bu dünyada işte savaş var, kargaşa var, işte belki işte kıskançlıklar var, o var, bu var ama hepsinin içerisinden de güzel duyguların ve güzel insanların aktığını düşünüyorum.
Biraz onları yakalamak, belki bunları çoğaltmak. Hani çünkü deneyimlendikçe de bunlar çoğalıyorlar.
Hı hı.
İnsanlar bir arada o dostluk, arkadaşlık, ortaklık, yapılabilir olan şeyleri gördükçe çoğalıyorlar. Bundan önce de deneyimlerim oldu.
Hı hı.
Başardık, başaramadık ama her seferinde o ilişkilerimizi bir şekilde bir üst level'ına, bence yani bir ilişki krize girdiğinde, bir şey krize girdiğinde ve o krizle birlikte olamadığında da bir şekilde ilişkiler devam ediyorsa bu yine de devrimci bir ilişkidir.
Hı hı.
Çünkü yine de bu kadar krize rağmen, bu kadar sürece rağmen, bu dünyaya rağmen birlikte devam etme kudretidir. O yüzden de şey diyorum yani ben burada bir şeyleri birlikte üretmek istiyorum, bu devam ettirmek istiyorum.
Hı hı. En nihayetinde bir araya gelerek yapabileceğimiz şeyler bunlar, değil mi?
Aynen.
Kimsenin tek başına bir yerde durarak, sorumluluk almadan, elini taşın altına koymadan başarabileceği şeyler değil.
Koymadan değil.
Bu küçücük bir Kadıköy'deki dükkan dahi olsa bir şekilde, değil mi? Hani bu sorumluluğu almak, bu süreci yönetme talebinde bulunmak, insanları etrafında toplamak, tam da yapmak istediğiniz şey bu anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet. Bulunmak, evet. Evet, evet. Valla arzum evet öyle yönde. <laughs> Sağ olsun arkadaşlar da çok destek veriyorlar.
Hı hı.
Gerçekten bu süreç içerisinde çok güzel dostlar edindim, arkadaşlar edindim.
Hı hı.
Birçok kadınla tanıştım, birçok arkadaşla tanıştım, erkekle tanıştım. Çok gerçekten de desteklerini hissettim ama şöyle de söyleyeyim, yani dediğim gibi süreç insanlar için çok zor gerçekleşiyor. Yani işte herkes bir yerde sıkışmış durumda ve bu sıkışmışlığın etkisi olarak da herkes bir şeyden kaçmak istiyor.
Hı hı.
Bazıları işte kendi yerlerini açmak istiyorlar. Çünkü bir yandan da hakikat var, işte bu da işte geçim sıkıntısı, o bu falan. Ama ben yine de şöyle diyorum, yani bunlara çok işte geçim sıkıntısı ona buna sığınmadan yine de o rüyalar ya da işte hayallerimizi gerçekleştirmenin yolunu, hayal derken de bu illa kişisel hayal değil yani bir arada yaratmanın hayali.
Hı hı.
Bunları bazı hala kovalamak gerektiğini, işte bundan vazgeçmemek gerektiğini düşünüyorum. İkincisi galiba temiz kalmak istiyoruz. Yani öyle de bir şey var.
Evet, evet.
Yani
Bir ticari bir tarafı da var aslında baktığınız zaman, fakat ön plana çıkan elbette ki bu değil.
tabii tabii tabii. Evet, aynen öyle. Yani her şeyi üç kere düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Kime dokunur? Bana dokunur mu, ona dokunur mu?
Hı hı, hı hı.
İşte birilerine zarar verir mi? Mesela ben yıllarca eğitim sektöründe çalıştım. Şimdi bakıyorum geçmişime, bazen gerçekten de kendimin de onaylamadığı cümleler söylemek zorunda kalmışım.
Hı hı.
Hani bir şeyler okuyoruz, bir şeyleri öğreniyoruz, kafamız açılıyor ama durduğumuz yer hala o sistemin içinde o çarkı döndürmek nezdinde. Dediğim gibi burada da sonuçta bir vergiye bağlıyız, bir şeye bağlıyız, belirli sorumlulukları var, işte para dönüyor, yani evet var ama yani ne kadar işte dediğim gibi o dünyadan, o temizlenme duygusundan birazcık daha yaklaşacak olursak o kadar anlamlı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kendi adıma ben dediğim gibi işte bu süreci çoğunlukla şöyle yönetmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Kendiliğimi bozmadan, yani şu anda işte bildiğim, biriktirdiğim, yaşadığım şeyi bozmadan devam etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yanımda da ne kadar çok arkadaşım olursa, dostum olursa kudretim o kadar çok artıyor işin aslı.
Hı hı.
Böyle.
Kaç kişi var yanınızda?
Şimdi aslında yapan birçok arkadaş var. Bir de Vuslat diye bir arkadaşım var. O tam destekçi.
Hı hı.
Yani bazen o duruyor, bazen ben duruyorum.
Hı hı.
Birçok şeyi o yapıyor, organize ediyor.
Hı hı.
O bugün adada, başka işleri vardı, gelemedi bu tarafa.
<laughs>
Ama onun dışında dediğim gibi mesela karşıda bir ablamız var.
Hı hı.
O işte buradaki kutuları, işlemeleri yapıyor. Başka bir arkadaşımız var, bu örgüleri örüyor.
Hı hı.
Yine bir öğrencimin velisi var, eski öğrencimin velisi. O çantaları, bereleri, atkıları yapıyor.
Hı hı.
Bazı takıları yapan yine eş dostlarımız var. Onlar getiriyorlar, koyuyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Bunun yanında işte bir arkadaşımız vardı, o iflas etti. Onun işte satılmayan kitapları vardı, onları getirdik.
Ben de onu soracaktım.
<laughs>
Şimdi siz de görüyorsunuzdur burada böyle bir sürü çizgi romanlar var.
Evet.
Nasıl bir araya geldi acaba bunlar diye düşündüm.
Evet, evet, evet. <laughs> Aslında biz yeniden kitap işine döneceğiz. Yani kitap işini ben kendim de çok sevdiğim için devam etmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
En azından belirli kült kitapları satmak istiyorum. Ama bunlar benim bir arkadaşım dükkanı kapattı. Çizgi roman severler çok varlarmış. Bu süreçte öğrendim ben de. Dedi ki işte bunları işte satabilir misin? İşte ben kapattım dükkanı, bunlar elimde kaldı. İşte ben de ucuz fiyata satıyorum ve işte biraz gençler mutlular.
Hı hı.
<laughs> Çünkü evet evet yarı fiyatına.
O yüzden her an popüler olabilirsiniz. Şurada bir çizgi romancı varmış, acayip ucuza satıyormuş, piyasayı bilmiyor herhalde falan diye.
<laughs> Evet. <laughs> Diye. Evet evet bayağı ucuza gidiyorlar.
<laughs>
Bir de aslında çizgi romanla da burada tanıştım ama burası da ilginç bir hikaye. Yani insan tanımadığı bir dünyaya böyle şey hani hep uzaktan hani bunların ıvır zıvır olduğunu falan düşünür ama gerçekten öyle değiller.
Hı hı.
Bunlar da başka başka hikayelerle insanın açılımını, insanın dünyasının, ufkunun, rüyasının ya da belki de dediğim gibi başka dünyaların tahayyülünü aslında başka başka işte çizgilerle, resimlerle, hikayelerle zenginleş.
Olmayan dünyaları göstererek aslında ufkunuzu genişletmeyi, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet. Hepsinin de zaten altyapısı aslında yüksek yani. Hiç öyle biraz Matrix var, <laughs> biraz Fight Club var gibi.
Öyle mi?
Evet, evet, felsefesi var tabii tabii.
Felsefesi var yani. Hı hı.
Hiçbiri öyle çok şey, hani hiçbiri demeyeyim yine ama çoğunlukla bu Neil Gaiman'lar, işte bu işte DC'ler falan çoğunlukla aslında gerçekten de o birazcık da distopikle ütopik arasında böyle felsefeleri olan hikayelerin olduğu kitaplar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de dediğim gibi burada tanıştım aslında ama sevdim.
Evet ama destekliyor kesinlikle yani hani o yönüyle baktığınız zaman böyle bir dünyayı kesinlikle çizgi romanlar iyi bir destekçisi olur gerçekten de.
<laughs> Sevdim. Evet, evet, evet. Evet, evet. <laughs> Evet. Bir sürü genç arkadaşla tanıştım. Fanları varmış böyle. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Peki siz burada neler satıyorsunuz? Nasıl işler var? Biraz onlardan bahsedelim.
Ben takıyı çok seviyorum. <laughs> Biz galiba şöyle kadın arkadaşlar olarak birbirimize ritüel olarak sürekli olarak işte çok fazla parası olmadan işte hediyeler vardır.
Hı hı. Hı hı.
Düzenli olarak küçük takılar alırız. Biraz galiba bunun duygusunu da sevdiğim için biraz takı koymaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çoğunlukla benim seçtiğim takılar. Ama onun dışında dediğim gibi arkadaşların yaptığı her şeyi koymaya çalıştım. İşte şallar, atkılar, bereler, tütsülükler, işte kalemlikler, cüzdanlar, evet, evet el yapımı çantalar şeklinde.
Hı hı. Cüzdanlar, el yapımı. Peki şöyle bir şey mi yani? Ben mesela diyorum ki ya ben işte böyle çantalar yaptım, size getiriyorum, ben burada satabilir miyim?
Evet, evet satabilirsiniz.
Tamamen sistem bunun üzerine kurulu herhalde.
Evet, aynen tamamen sistem bu.
Gönlünüz açık herkese.
Evet, evet. Ben normalde şöyle bir ilk açarken bir kısım eşyayı aldım bir yerlerden.
Hı hı.
Ama bunlar çoğunlukla ilk doldurma esnasıydı. Sonra bütün hepsini dışarıdan talep ettim. Çünkü birazcık da küçük bir dükkan zaten.
Ne? Çok da tatlı.
Doldururken evet evet <laughs> sağ olun.
<laughs>
Farklı şeyler olsun. Yani hep piyasada olan ya da bilmem ne olmasın, el emeği olsun. Bir de dediğim gibi kendisine işte satışına yardımcı olabileceğim arkadaşlar da burada olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte teyzeler var, işte <laughs> ablalar var, işte arkadaşlar var.
Hı hı.
Onlar yapıyorlar, yaptıklarını getiriyorlar. Biz burada 50-50 onlarla çalışıyoruz.
Harika.
Evet.
Gerçekten cesaret gerektiren bir iş. Yani şöyle dışarıdan bir sürü şey toplayıp Eminönü'nden, Tahtakale'den getirip onları da satabilirdiniz.
Evet, evet, evet.
Ama insanların El emeği, göz nuru ürünlerini hem kendilerine fayda sağlayacak şekilde hem de siz de aracı olarak başka insanlara dokunmasını sağlayarak böyle bir güzel bir projeye gerçekten imza atmışsınız diyelim.
Evet. Aynen. Aynen.
Proje aslında yani.
Yani falan diye.
Evet hani öyle.
Evet, çok. Şimdi dükkanı açarken şöyle aslında dediğim gibi hayatı devam ettirmek ve temiz devam ettirmek.
Hı hı.
Ama ben hep kendi açımdan söyleyeyim. İşte mesela bir sonraki hayalim daha çok işte bu kadınlar üzerine birazcık daha bir şey yapmak istiyorum. Yani feminist kadınlar üzerine istiyorum özellikle.
Mesela?
Simone'lar, Virginia'lar, Hannah'lar.
Hı hı.
Hani bunların üzerine bir şeyler yapmak istiyorum. Bunlar tasarım tişört olabilirler, kitaplarını burada koymak olabilir.
Objelere yansıtaraktan feminist kadınları.
Evet, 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 objelerini yansıt. Evet, evet. Yani şöyle tabii bunlar piyasaya düşmesi düşmemesi tartışılabilir ya da başka bir şey söylenebilir ama Galiba öğretmenlikten gelme bir hikaye olabilir. Hala böyle garip bir şekilde işte <laughs> insan kendi duygusunu ve durumunu işte yaymak ya da işte ulaştırmak istiyor.
Hı hı.
Evet, benim de bir duygum var aslında. En azından dediğim gibi umutlu bir duygu yaşama dair.
Hı hı.
Bu umudu çoğaltabilecek şeyler yapmaya çalışıyorum. Yaparım, yapamam, az yapıyorumdur, çok yapıyorumdur. Gerçekten bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü öyle şey de değilim yani. Hani işte buraya böyle hani canımı koydum, bilmem ne koydum.
Hı hı.
Bilen bilir zaten, çok zor açtım. <laughs> Böyle 4 ay falan bir boş kaldı. Çünkü ne yapacağımı da bilmediğim için.
Evet.
Bir de şöyle düşündüm. Yani dediğim gibi biraz temiz kalarak yapmak istiyordum. Yoksa çok hikaye dönüyor. Böyle bir yer açmak istediğinizde onu yap, bunu satar, şöyle olur, böyle olur. Olmaz öyle, şöyle kurarsan işte şöyle olursun <laughs> falan gibi böyle bir...
Herkes de bir fikir vermiyor. Aslında destek olmaya çalışıyorlar elbette ki.
Tabii, tabii, tabii ama ben şöyle diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bunlar evet, yani bu hakim bir dil ve bence eril bir dil. Yani çok korkarak yapılan her şey bence biraz erilliğe kaçıyor.
Hı hı.
Yani sonuçta bir şey hayal ediyoruz ve sürekli olumsuz olan duyguyu toparladığımızda gerçekten bir sonraki adımlar da olumsuza doğru gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada birçok arkadaşla tanıştım. Birçok insanla çalışırken de gerçekten de duygumu anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bunlar belki krize de girebilirler ama ben krizleri aştıkça bunun daha güzele, daha iyiye ulaşacağını düşünüyorum. Bu sadece şu küçük dünyada değil, bütün işte dostluklarda, arkadaşlıklarda, sevgililiklerde her yer için geçerli.
Hı hı. Hı hı.
Yani ama önemli olanın devam etmek, bir arada devam etmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yalnız kaldığımızda gerçekten de parça parça olduğumuzda işler daha çok karışıyor. Hem kendi duygumuzu, yaşama dair umudumuzu yitiriyoruz.
Hı hı.
Yaşama dair umudumuzu bitirdiğimizde de zaten hem elimiz ayağımızı çekiyoruz ya da hatta belki kötücülleşiyoruz.
Aynen öyle.
O yüzden de dediğim gibi temiz kalmaya çalışıyoruz. Dostlarım da öyleler, çok sağ olsunlar.
Hı hı.
Hani onlar da gerçekten de çoğu yapan arkadaşlarımız zaten yaşamda işte o iş dünyasında tutunamamış, bulaşmak istememiş, kurumsala karşı olanlar birçok.
Hı hı. Temiz kalmak isteyen insanların buluştuğu bir yer diyebilir miyiz öyleyse?
Evet, bence öyle. Evet, bence öyle. Yani ben öyle düşünüyorum en azından.
Hı hı. Hı hı.
İşte derileri yapan arkadaşımız işte maliyedeymiş, birçok dükkanı kapatıyormuş, bilmem ne yapıyormuş falan.
Hı hı.
Bir anda bir kitap okumuş, hayatı değişmiş, işte işi gücü bırakmış maliyedeki işini, vergi denetmenliğini.
Hı hı.
Artık deri işleri yapıyor. İşte bir arkadaşımız işte yine kurumdan atılmış ve işte şimdi işte kendisi bir şeyler yaparak işte bunları değerlendirmek istiyor.
Aslında hepsinin kendi içinde bir hikayesi var.
Tabii tabii bence var.
Hı hı.
Yani bence zaten herkesin bir hikayesi var da bu sizlerin de var.
Tabii ki. Hı hı.
Hepimizin bir şekilde hikayesi var. İşte hepimiz bir akşam yattığımızda düşünüyoruz yani işte ilişkilerimizi düşünüyoruz, hatalarımızı düşünüyoruz, yanlışlarımızı düşünüyoruz. İşte bir kişiye çok kaba davrandığımızdaki işte o durumla yüzleşiyoruz.
Ya da işte yaptığımız şeyin etik olup olmadığını, etik politik olup olmadığını sürekli bir cendereden geçiriyoruz.
Hı hı.
Bu noktada da dediğim gibi artık işte ben 40 yaşına geldim ve 40 yaşından sonra galiba hani o pratikle teorinin kesiştiği bir alanda devam etmek istiyorum. Çok bir şeyimiz yok <laughs> falan diye yapabileceklerimiz bunlar.
<chuckles> Evet.
Hani ama dediğim gibi hayat bence zaten bu anlamda örgütlenecek bir alan ve hayatı örgütlemek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle örgütlendikçe olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Sizi de bu yöne savurdu bu anlamda.
Evet, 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 evet. Yani şans, evet, zorundalıklar.
Düşünceleriniz, yaşanmışlıklar, belki memleketin durumu neyse yani hepsi bir şekilde değil mi sizi bu yöne doğru sürükledi.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, hepsi bir arada.
Aynen.
Karışık. <laughs>
Peki çok spesifik olarak soruyorum. Bir hedef koydunuz mu kendinize?
Şöyle söyleyeyim, valla hiçbir hedef koymadım.
Hı hı.
Benim tek hedefim devam etmek, mümkün olduğunu göstermek.
Hı hı.
<laughs> Hani inşallah dediğim gibi de hani bir sürü şeyin mümkün olacağına inancımız gibi burası da devam eder diye düşünüyorum.
En mütevazı haliyle. Hı hı.
Evet, evet, öyle çok büyük böyle düşlerim, işte aman şöyle olur böyle olur gibi bir dünyam yok.
Hı hı.
Hani devam etsin, yürüsün, yaşam işte minimal bir yaşamım var. Orada ve işte dostlarımla ve işte yoldaşlarımızla <laughs> bir arada hani bir umudu beslemek, yüceltmek.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Belki dediğim gibi ben şu şeye inanıyorum yani bir hayat bin hayata göstergedir şeklinde.
Hı hı.
Bir kişi yapabiliyorsa birçok insan yapıyordur. Ya da yapmıyorsa bile yapılabilir. <laughs> O yüzden ben yapılabilir olabileceğini kendime, işte arkadaşlarıma, dostlarıma ya da dediğim gibi çevremizdeki insanlara.
Hı hı.
Sokak da çok güzel bir sokak zaten.
Kesinlikle inanılmaz canlı bir sokak.
Çok keyifli bir sokak.
Hı hı.
Hani burada olmak da çok güzel, komşularımız çok güzel. Benim duygumu arttırıyor işin aslında.
Evet, evet.
<laughs> Yani gelmek, gitmek, evet motive ediyor, evet.
Motive ediyor değil mi?
İnancımı yükseltiyor yaşama dair.
Kesinlikle öyle. Peki aileniz size ne dedi? Ben öğretmenliği bırakacağım ve böyle bir işe başlayacağım dediğinizde.
Ya ailem bir şey deme.
Çekirdek aileniz mi, geniş aileniz mi?
<laughs>
Tabii onu hani düşünerek söylemedim.
Yo şöyle yani ailem çoğunlukla bir zamandan sonra bir şey demeyi zaten bıraktılar. <laughs> Hani o da çok oldu.
<laughs> O bir süre önce <laughs> kesildi.
<laughs> Kesildi, evet.
<laughs> Güzeldi.
<laughs> Yani şöyle zaten çok çevremdeki insanlarla konuşuyorum. Yaşama dair, hayata dair işte genel olarak severler beni.
Hı hı.
Onların da duygusunu ve kudretini arttırdığını düşünüyorum. Öyle çok şey bakmıyorlar tabii. Ha, bu kız neler yapıyor, onu bıraktı, böyle yapıyor falan dediklerini düşünmüyorum. Ama tabii ki herkesin kaygısı gibi onların da kaygısı var işte. Memur ol, düzenli maaş al, işte hayatın ne olacak, şöyle böyle, işte kriz zamanı bu işler zor falan şeklinde ya da
Hı hı. De en nihayetinde ufak çaplı da olsa bir girişimcilik meselesi de var burada yani.
evet, aynen, aynen. Ama ben önceden de çok denedim <laughs> falan böyle.
Hı.
Hiç öyle ilk denediğim bir şey değil.
<laughs> Öyle mi?
Ondan öncesinde bir de anne çocuk kafesi açmıştık. O da çok güzeldi.
Aa, çok güzel fikirmiş.
Evet, çocuk kitapları satıyorduk yine. İşte kadınların öyle, öyle, öyle bir buluşma alanıydı. Yine ekonomik koşullardan dolayı onu da çok devam ettiremedik.
Hı hı.
Ama yani ben dediğim gibi ben devam ediyorum yani. <laughs> Evet, deyince evet, devam ediyorum, devam etmeye çalışıyorum.
Mücadeleye mümkün olabildiğince. <laughs>
Hani dediğim gibi hani Godot'un bir sözü vardır, dene yanıl, dene yanıl, bir daha dene, bir daha yanıl, daha iyi yanıl <laughs> falan diye.
Daha evet evet kesinlikle ne kadar doğru.
Evet, olmazsa olmaz ama olana kadar yani hepimiz için geçerli. Hayat da böyle yani. Şimdi hepimiz bazen umutsuzluk dönemlerine giriyoruz ve hayatı hiçbir şeyi değiştirmeyeceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama aslında böyle değil yani.
Hı hı.
Hani gerçekten hatta bence bu kadar umutsuzluğun olduğu yerde insanlar bir arada birbirlerine dönüyorlar ve aslında oradan daha büyük. Suphi'nin söylediği gibi en önemli örgüt olan dostluk örgütünü koruyorlar. Ben oradan yine de bir biçimin aktığını düşünüyorum, duygunun aktığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kendimce de, kendi inandığım şekilde de devam etmeye çalışıyorum, bu kadar.
Her şeyin dükkanı burası.
<laughs> Evet, her şey mümkün.
<laughs> Her şey var burada.
<laughs> Evet.
Böyle ufak ufak oyuncaklar gördüm.
Evet.
Onlar neden burada?
Evet, bir arkadaşımız var Ankara'dan.
<laughs>
O da Ankara'da işte oyuncak pazarına gitmiş.
Hı hı.
Retro oyuncakları çok seviyor. O da <laughs> Evet, bunlar retro oyuncaklar.
Retro oyuncaklar. Aa, evet, Süper Mario falan filan var orada.
Evet, aynen öyle. O da işte dükkan hediyesi olarak öyle göndermiş, bunları satarsın diye. Öyle onlar retro oyuncak, böyle şey pazarından alınma, işte eskicilerden alınma.
Hı hı.
Öyle getirdik, onları da koyduk. Burada çocuklar da çok var.
Öyle ilginç. Evet doğru.
<laughs>
Hani onları da çekecek bir şey de olsun değil mi hani?
Evet, sokak trafiğe kapalı olduğu için çok çocuklu arkadaş çok geliyor buraya.
Hı hı. Hı.
İşte geldiklerinde yemek yiyorlar ve etrafta çocuklar rahat takılıyorlar.
Sürekli değil mi?
Evet, hatta içeri sürekli bir çocuk girişi <laughs> çıkışı var.
Koşturabiliyorlar.
O yüzden böyle dedim ki birkaç oyuncak da olur. Arada oynarlar, arada satarız gibi.
Aa, çok güzel fikir.
Hı. Öyle.
İşte bu andı dediğiniz böyle bir dönüm noktası var mı acaba? Yani sizi motive eden, daha fazla işte buna ihtiyacım vardı dediğiniz anlar oldu mu?
Evet. Evet var. Birincisi şöyle aslında, bir gün çok karışık <laughs> şimdi burası. Yani şöyle bir sürü Karakterin bir arada olduğu bir yer. Mesela bir tane Fatoş ablam var. Fatoş ablam normalde çiçek satıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama sağ olsun hiç bizi yalnız bırakmaz. Sürekli gelir, işte çiçekler koyar. Bazen bulduğu şeyleri getirir, satarsın bunu diye. İşte Fatoş ablam var. Bambaşka işte biçimlerden, yaşam tarzlarından bir sürü insanın bir arada olup bir sohbetin döndüğü anlar var.
Ki ben onlardan birine denk geldim bir <laughs> uğradığımda. Burada koyu sohbeti vardı, çok da güzeldi.
Evet, bazen onlar çok hoşuma gidiyor. Ben ümitliyim, yani burası olmasa da ümitliyim ben.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok iyi dostlarla tanıştım burada. Kendi dünyamda da yaklaşık 2-3 yılda hayat çok kötüye giderken, politika çok kötüye giderken ama galiba insanların birbirlerine yakınlaştığı ya da belki de gerçekten birbirlerinin gizlerini gördüğü bence bir zaman diliminde yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani evet, çok her şey çok kötü gidiyor ama hayır, yani arkada da aşağıda da akan ve çoğalan bir duygunun olduğunu, bir yaşamın olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki siz el emeği yapan, el sanatıyla ilgilenen kadınlara ne önerirsiniz? Ne yapsınlar?
Aslında gerçekten de çok fazla kolektif var bu konularda.
Hı hı.
Ben özellikle Suriyeli kadınların kolektiflerini çok beğeniyorum.
Hı hı.
Çok güzel bir yoldaşlık kurmuşlar.
Hı hı. Oldukça da fazla vakıf da var bu konuyla ilgilenen, değil mi?
Evet, aynen. Kolektifler, ondan sonra kadın kolektifleri, yine belediyelerin ön açtıkları da var.
Hı hı.
Hani kurumsal olarak da takip edilebilir.
Hı hı.
Yine böyle küçük dükkanlar, yine böyle küçük dükkanları işleten arkadaşlar. Bence bunlara birazcık daha omuz atılmalı ve bu paylaşım bu noktada götürülmeli. Hatta belki yiyecekler, içecekler, hani kooperatiflenme biçiminin ben doğru biçim olduğunu düşünüyorum. Böylece hem o yardımlaşma olur hem de belki de gerçekten başka bir kanaldan başka bir paylaşımın ya da işte ticaretin ya da işte <laughs> vergilendirilmeden, olmadan, bu olmadan, işte belki o dünyalara çok girmeden yeniden bir yapının kurulmasını sağlar.
Hı hı.
Bir dönem deneniyor, olmuyor olabilir ama bir daha denenmeli. Yani bizde şöyle bir şey var, bir şey olmadığında hemen olmadı denilip bırakılıyor.
Hı hı.
Ben çoğunlukla bu bakış açısının biraz karşısında duruyorum. Olmadığında evet dağılabiliriz ama yeniden toplanmak suretiyle. Kristeva vardır, bilir misiniz bilmiyorum. İşte Kristeva'nın bir sözü vardır. Devrim yeniden başlamaktır diye.
Hı hı.
Bence yani gerçekten ne olursa olsun yeniden başlamanın yollarını bulmamız gerekiyor. Bu işte bulunduğumuz yerde olabilir, yeni şeyler yaparak olabilir. Dediğim gibi yeniden işte küsüştüğümüz dostlarımızla, bıraktığımız işte yapılarla barışmak olabilir. Bence önemli olan şey yeniden başlamak.
Hı hı.
Biz de işte ben de mümkün olabilir diye böyle yeniden başlayayım dedim.
Su gibi akan bir sohbetti bizim için. Umarız siz de bu sohbetten kendinizce bir pay çıkarmışsınızdır değerli izleyenler. Biz El Emeği Göz Nuru'nun bu hafta sonuna geldik. Mümkün Dükkan'a veda ediyoruz. Defne Hanım'a veda ediyoruz ama çok güzeldi, çok keyifliydi. Haftaya yeniden başka bir programda karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.